Berkant M M A kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere boksta yapılan dört tane ayak oyunları hatalarından bahsedeceğim. Bu hatalar bazen amatörler yapıyor, hatta profesyonellerde de görüyorum. Yani sıkça yapılan hatalar. Bunları göstereceğim. Videonun sonunda bir tane de bunu nasıl aşabileceğinize dair bir egzersiz göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Çok sık görülen hatalardan bir tanesi arkadaşlar. Torbayı arkadaşlar vuruyor. Daha sonrasında çıkarken ayaklar yan yana bitişiyor. Yani ayaklarımızın sürekli bir balans içerisinde kalması lazım. Burada aynı bir güvenli bir üçgen oluşturmam gerekiyor. Atıyorum beni ittiği zaman ileri, geri, sağa, sola. Burada sürekli o balansı yakalayabilmem lazım. Aynı bir süspansiyon gibi kendimi gelen darbeyi emip tekrardan geriye çıkartabilecek pozisyonda kalmam lazım. Veya herhangi bir darbe geldiğinde dediğim gibi sağa sola yıkılmamam lazım. Bunun için güçlü bir base'e ihtiyacım var ve bunu bozmamam lazım. Diyelim ki yumruk attığımda da yumruğu attım, çıkarken artık o base bozulursa, yani o aradaki mesafe gittiyse burada artık bana bir şey yaptığında dengem şaşabilir. Bunun şaşmaması için sürekli bu base'imi sağlam tutmam lazım. Bu birinci hatamız. Bir diğer hatamız arkadaşlar, ayakların aynı çizgi üzerinde kalması. Yani atıyorum dövüşüyoruz burada, ikisi de aynı paralelde kaldığında herhangi bir şeyde gene devriliyorum. Çünkü dengem yok. Yani dediğim gibi buradaki aslında ayaklardaki ana birkaç temalar, ana birkaç tema var. Diğer hareketlerde, diğer yanlış hatalarda bunlardan da bahsedeceğim. Ama ilk iki hatada özellikle ayakların bizim denge kurmamızın, denge merkezimizi sağlamasındaki eksiklikler var ve bunları dediğim gibi eğer ayaklar aynı çizgide kalırsa dengem sağ solda kalmaz. Ama ayağım burada olduğunda, yani ikisi aynı paralelde ama aynı çizginin üzerinde değil. Bu bu tarafta sola ve sağa iki tarafa da balans yapabildiğim bir pozisyona getirdiğimde ayaklarımı, o zaman güçlü bir base'im var ve artık orada sağlam kalabilirim ve oradan artık tekrar counter punchlarımı çıkartabilirim. Bunun için ayaklarınızı dediğim gibi aynı çizgi üzerine getirmeyin ki aynı çizginin üzerinde artık dengeniz yok. Ayak oyunlarında yapılan en büyük hatalardan bir tanesi arkadaşlar topukla adımlama. Yani şu şekilde adımlayanlar var. Bu topuğunuzla bir adım atmamanız gerekiyor. Tamam, dışarıda yürürken herkes alışık topuklarıyla yürüyor ama boksta parmak uçlarınızla oynamanız lazım. Girerken de çıkarken de aynı şekilde. Bu şekilde kambur kambur giderseniz bir kere hızlı olamazsınız. İkincisi yakalanabilirsiniz hızlı olmadığınız için veya yine bunu koyarken ön, öne gidersiniz, vücut önde kalır.
Bu da bir eksi yazar hanenize. Bu yüzden ayaklarınızın üstünde kalmanız gerekiyor. Ve son ve en büyük yapılan hatalardan bir tanesi de arkadaşlar, adımlamanın yanlış yapılması. Nasıl yanlış yapılıyor? Sola giderken sol ayağımızın önce gitmesi ve sağın onu takip etmesi lazım. Sağa giderken de aynı şekilde sağın önce gidip solun onu takip etmesi lazım. İleri giderken de aynı şekilde sol önce, geriye giderken de sağ arka ayağımız önce geriye gitmesi gerekiyor ki aradaki yine balansı biraz önce bahsettiğim gibi sürekli koruyarak gitmemiz lazım. Burada yapılan hata ne? Diyelim ki bu tarafa gidecek. Adam önce bunu bu tarafa götürüyor. Yani burada ayaklar çapraz kalıyor ve tahmin edebilirsiniz orada yumruk yerseniz neler olabileceğini diye düşünüyorum.
Oh, hell no, man. What the fuck?
Dediğim gibi ya da atıyorum bu tarafa gidecek, önce sağa götürüyor ve bu ayaklar çapraz kaldığında artık orada şu şekilde ne bir yumruk atabilirsiniz, ne yumruk yerken bir kendinizi savunabileceğiniz bir denge merkeziniz var. Bu çok büyük bir hata arkadaşlar. Burada yumruk yemeniz gerçekten size sıkıntılı süreçlere götürebilecek ve e, aynı zamanda çok da amatör gösterecek bir e, hareket. Bu yüzden ayak adımlamalarınızda eğer sola gidiyorsanız önce sola, sağa gidiyorsunuz. Sağ ayağınızı önce kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi hataları gösterdik. Sırada bunları nasıl düzeltebileceğimize dair bir egzersiz, birkaç hareket göstereceğim. Kısa, öz, basic ama birkaç antrenmanda bunların üstüne koyabileceğiniz bir egzersiz. Öncelikle ilk round ellerimiz aşağıda, tamamen parmak uçlarımızda ileri ve geri oynuyoruz. Aynı ip atlamak gibi aslında, bir farkı çok fazla yok. Oynuyoruz. İleriye, geriye, ileriye, geriye, arada bir sağa dönüşler, sola dönüşler. Bunları oynuyoruz. Bir round bunu yaptıktan sonra ikinci roundda artık yine ellerimizi kaldırıyoruz. Bu sefer iki adım ileriye, bir adım geriye, bir adım sağa, bir adım sola. İki adım ileri, sol, geri, sağ. Yavaş yavaş e, koordinasyonu sağ sol, ileri geri için bunları da çalışıyoruz. Bir round bunu da çalıştıktan sonra artık üçüncü roundda hepsini birazcık daha komplike ediyoruz ve üzerine birazcık da feint ekliyoruz. Giriyoruz, çıkıyoruz, yatıyoruz, sağa çıkıyoruz, tekrar giriyoruz, çıkıyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz, tekrar çıkıyoruz, giriyoruz. Bunların hepsini artık komplikeleştirdiğimiz bir oyuna çeviriyoruz ve artık daha iyi bir ayak oyununa sahibiz. Bu ve bunun gibi birçok içerik var arkadaşlar kanalımızda. Ee, daha ileri içinde sizlerden yorum ve like'larınızı bekliyoruz. Daha farklı kontentler çekmemizi, içerikler çekmemizi isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Ee, yorumlarınızın hepsini okuyoruz. Sizlere göre içerik yaratmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bu kanal hepimizin, siz ne isterseniz onları yapıyoruz yani. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize Dikkat edin, sağlıcakla kalın.